Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Nazlı. Bugün sizlerle birlikte ve teyzemle birlikte ne mi yapıyoruz? Değişik yiyecekleri deneyeceğiz. İlk başta sizi teyzemle tanıştırayım.
Merhaba.
Evet. O zaman videomuza geçelim. Şimdi değişik yiyeceklerimize bakacağız. Bakalım. Burada bir sürü abur cubur var. Şimdi hepsini tek tek çıkartıp bakacağız. İlk başta sence hangisinden başlayalım?
Bence ilk başta çikolata grubundan başlayalım.
Tamam, çikolata grubundan o zaman hangileri var? Benim o ve bunlar var. Başka da var ama içine ben şimdi bunu açacağım.
Evet.
O zaman bundan başlayalım. Bunu ben daha önce hiç tatmadım. Tatmadıklarımızı aldık zaten.
Evet.
Açalım o zaman. <laughs> Böyle bir kabı var ilk başta, onu da göstereyim. Üstünde maymuncuk var. Maymuncuk. <laughs> Maymuncuk.
Açayım mı?
Açabilirsin. <laughs> Ben açamadım.
Sen diğer şeylerini çıkar istersen. Ben bunu ayarlayana kadar.
Tamam. Çikolata grubundan başka ne varmış bakalım değişik. Aa evet, böyle bir külaf varmış. Bunun içinde oyuncak olduğu söyleniyor. O zaman bakacağız bakalım. Başka nelerimiz var?
Al bakalım.
Daha bir sürü şeyimiz var ama sadece bunlar çikolata grubu olanlar. Hadi bakalım o zaman. Şimdi bu herhalde Kinder Sürpriz'deki gibi tahmin ettiğim kadarıyla. Evet, şurada bir tane kaşığı var. Burada da oyuncak var büyük ihtimal. Çünkü kapağının altı açılmış biraz, oradan gördüm. Açalım bakalım. Sen de aç bakalım ne çıkacak içinden, çok merak ettim.
Hmm.
O ne? Mancınık gibi bir şey mi?
Yürüyen alfabe.
Aa, çok tatlı. Şuna baksanıza, yürüyen alfabeler. Şöyle netleştireyim. Evet. Açalım bakalım. Bunu yapalım. Çok hoşuma gitti. Evet. Bir yere gitti. O. <laughs> Onu videodan sonra hallederiz. Neyse tamam. Poşetin içine düşmüş. Tamam, sakin. Şimdi o zaman şeyine bakalım. Şuna bakalım. Açalım.
Bu ne? <laughs>
<laughs> Bakalım. Böyle. İçinde bonibonlar da var. Şeyde Kinder Sürpriz'de olmayan ekstra. Kaşığı var. Denemek ister misiniz?
Teşekkür ederim. Sen de ne?
Tamam. Tadı çok güzel. Bir de sütlü çikolatayla karıştırsak ne olur?
Çok güzel. Ben videodan sonra yerim bunu.
Evet. Hepsini aynı anda yiyemeyiz zaten.
Evet. Şimdi bunu deneyelim.
Tamam.
Ben açıkçası benim oyunu sevmem. Ama merak ettim. Bölelim bunu.
Tamam.
Şimdi sen bunu ye, ben bunu yiyeceğim. En fazla <laughs> çünkü.
Teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs>
Çok güzel. <laughs> Sen niye yemedin?
Ben birazdan yeme taraftarıyım. Şu an seni izlemek istiyorum. Senin ne güzel tatlar tattığını böyle bakmak istiyorum. Evet.
Tatlışkomuz burada kalsın. Snowball nasıl? Ben Hindistan cevizi sevmem.
O benim ona benziyor. İstersen onu en son dene ya da hiç deneme. Bilemedim.
Evet. Tamam o zaman. Bunu o zaman bir bakalım. İlk başta bir şey merak ettim arkadaşlar. Evet. Şimdi bunu açacağız. O neydi? <laughs> Yalnız şurası kocaman, baksanıza. Bir de içinden böyle oyuncaklı bir şey bak. Sana oyuncak çıktı.
Olmazsa bütün yiyecekleri yemeyeceğin için
Hı.
yani şey yaparsın.
Tatlarını videonun sonunda falan.
Aynen. Yediklerini.
Bazılarını sadece. Açamıyorum ben bunu.
Ben hayatım aç. Açılmayan kutu yapmışlar arkadaşlar.
<laughs> Aa, bakın ne buldum. Pamuk şeker. Açıkçası pamuk şeker yedim. Ama bu kabı çok hoşuma gitti ve başka markanın <laughs> olduğu için yiyoruz. Bak pamuk şeker. Ama deniz kızı çıktı.
Ben bunu yapayım. Sen tatlarına devam et.
Ama siz de deneyin lütfen. Amacımız o.
Tabii ki hanımefendi, tabii ki.
Sanki bu arada sana göre bir şey yok. Wow.
Bildiğiniz pamuklu şeker.
<laughs> Ne bekliyordun acaba ondan?
<laughs> Aromalı falan bekliyordum. Ama arkadaşlar bunların fiyatlarını da söylüyoruz ama en sonunda.
Ara. Hı hı.
Onlar da alabilsinler. Bildiğiniz pamuk şeker.
Hmm. Bildiğiniz pamuk şekermiş.
<laughs> Bunu da şöyle kenara koyayım. Masamız hep doldu. İçecekle devam edelim mi o zaman?
Siz bilirsiniz Nazlı Hanım.
Hemen bardağımı getiriyorum ben size. Bardak arkamızdaymış. Şöyle mokka diyor. Lezzet kafe mokka. Mokka'yı açıkçası sever miyim? Hayır. Ama deneyeceğiz. Barbie mokka sevmediğini söyledi. O yüzden az koyduk. Tadacaksınız sandım. Hanımefendi bunu sonra yapar mısınız lütfen?
Nazlı Hanım affedersiniz sizinle çok ilgilenemedim. Aklım takıldı. Şu nasıl bir bebek olacak? Merak ettim.
Aç.
Hmm. Hmm. <laughs>
Ne yalan söyleyeyim. <laughs> Tadı çok acı. Ay bu ne?
Hmm.
Hayattan soğudum.
Sanki böyle bir şey sütlü kahve yani normal işte sütlü kahve bu.
Kahve gibi. Ha?
Soğuk sütlü kahve işte.
Ama tek sıkıntısı bu biraz daha acı.
Evet biraz daha acı.
Şimdi o zaman diğerlerine geçelim. Oy. Tamam. Şimdi o zaman en sevdiğime geçelim mi bir benim? En sevdiğime. Bunları geri kalanların birkaçını Barbie'm alanları göstereceğim. Çok güzel şeyler almış. Bayıldım. O benim oyu da o almıştı. Bakın müthişti. Tadına bayıldım. Şöyle Nazar'ın sakızları var. Bunları deneyeceğiz. Bayılırım. Yine Barbie'm almış. Teyzeme ben Barbie diyorum. O yüzden nasıl söyleyebilirsiniz. <laughs> Şey çokomeller almış. Bunlar çilekli büyük ihtimal. Ben çilekli çokomel daha hiç yemedim. Çünkü ben çilekli şeyleri, abur cuburları fazla sevmem. En sevdiğim favorim ekşi yüz sakızları. Bunlar çocukluğumuzda çok yemiştik. Hala çocuk olsam da. <laughs>
<laughs> Yani <laughs> ay hiç güleceğim yoktu. Çocukluğumuzda çok yemiştik.
Bak bu da çilekli, bunu da çilekli diye yemedim ben, biliyor musun? Hiç sevmezdim ben çilekli şeyleri.
Ama onun içinde şey olması lazım. Böyle bir akışkan bir şey parçası olması lazım.
Ve son olarak şans kurabiyelerimiz. Şimdi bunların hepsini yemeye başlayacağız. Sonra hepsini yiyip tekrar puanlayacağım. Tabii şimdi detaysız bakıyoruz tabii şu an. Ne deniz kızıymış arkadaşlar. Bakayım.
Gözleri şaşı bir deniz kızı oldu. <laughs>
<laughs> Gözleri şu deniz kızımız. Biraz şaşı olsa da. Al bu senin olsun. Deniz kızı.
Teşekkür ederim hayatım.
Şimdi bunu deneyelim mi?
Deneyelim.
Kırmızı meyveli. Ya ne meyvesi oluyor bu? Kırmızı derken?
Kırmızı derken ne olabilir? Ahududu, böğürtlen. Üzerinde yazması lazım.
Kırmızı meyveli <laughs> yazıyor.
Hmm.
Hanımefendi lütfen telefona bakmayın. Gözlerinize zararlı.
Tabii ki efendim. Hemen bırakıp sizinle ilgileneceğim. Affedersiniz.
<laughs>
Neden büyük parça bana veriliyor acaba? Teyze olduğum için mi? Ha, çilek sevmediğim için mi?
Çok like'ladım.
Hı. Güzel bir.
Evet şimdi tadı böyle çilekli gibi, arasında böyle krema var. Akışkan. Yapışkan yani. <laughs> Bunu denemedim. Bunu deniyorum. Bunu az önce oyuncağını açmıştık hatırlarsanız.
Evet, parçasını poşetinize düşürmüştünüz Nazlı Hanım.
<laughs>
Yayın hatası, teknik yayın hataları olabiliyor.
Yok, bu deniz kızıydı.
Neyse.
<laughs> Bundan çıkan daha. Teknik eğitim hataları. <laughs> Yasaklanan biskrem reklamı. Lonely, what can I do? <laughs> Bunu nasıl yiyeceğiz şimdi bölerek?
Hayatım onu sen yiyeceksin. Zaten öyle şeyler ben yemiyorum.
Tamam. Ay, hadi bismillah. Güzel. Hani böyle kornet çikolatalar var ya, ona benziyor. Zaten kornet çikolata.
Evet.
Ben bundan küçükken çok yemiştim diyecektim de tam da aklıma geldi, 4-5 yaşındayken çok yedim diyormuş o yüzden.
Şey demek istedim. Evet, evet. Geldin. Bundan çok geldin.
Evet. <laughs> Doyamıyorum. Şimdi o zaman çokomellere giriyoruz.
Hatırlıyorsunuz ki bunun birinci bölümünü babaannemle çekmiştim. Sıradaki konuk kim olsun yorumlara yazın.
Bir kapa bu videoyu.
Tamam.
Sonunu kesmem.
Devam ediyoruz. Burada da küçük konumuz hala yanımızda. Evet, bunu deniyoruz. Bunu siz açar mısınız?
Heyecan yaptım, açamadım. Açılmayan paket yapmışlar sanki. Evet Nazlı Hanım. Buyurun. Z harfi.
Hı.
Ben de S alayım.
Hı. Niyeyse? Ay şuna bak.
Çünkü seni seviyorum hayatım.
<laughs> Şuna baksana, çok tatlı.
Evet, oradaki de diğer kedimiz.
Evet, açıyoruz bunu. Normal çokomel gibi bir tadına bakalım. Çilekli.
İçindeki marshmallow çilekli.
Zaten. Hı hı.
Güzel mi? Değişik.
Hı hı.
Kahvenin yanında iyi gider.
Ben bayıldım.
Ya.
Hı. Çilekli şeyleri fazla sevmesem de tadı çok güzel ama. Kesinlikle alın.
Evet. Bu benim çocukluğumun sakızı.
Hı hı. Oy. <laughs>
Bence ilk onu tatmalıyız. Çünkü bunu yediğin zaman yüzün bir değişik olacak. Çünkü çok ekşi.
Evet.
Bu normal sakız.
Hı. Abi şey nereye koyduk?
Neyi?
Karpuzlu Fanta en önemlisi.
Karpuzlu fantamız dolabımızda soğumayı bekliyor.
Size karpuzlu Fanta aldık.
Evet. Acaba neden bu paketleri açamıyorum? Çünkü
Bak. Harry Potter sahnesi yapacağım. Droga yapıyor bunu. Abi şu ışıklardan da çekelim.
yalnız resmen paketi açarken can çekiştim burada.
Aynen. Benim telefonumda bir tane problem var. Arada videoları kendi kendine bitirebiliyor. O yüzden kestiğimi zannetmeyin. Hı hı.
<laughs>
Ben bunu alacağım.
Tamam.
Fenerbahçeli hem de Galatasaraylı. Ama ben Fenerbahçeliyim.
Evet. Ben de Fenerbahçeliyim.
Hı. Şimdi yorumlara hücum ederler nasıl Fenerbahçeli olursunuz diye. <laughs>
<laughs> Evet. Bir tanesini aldım içinden.
Önemli olan insan olmak. <laughs>
Mükemmel.
Bakayım.
Çiğnemek için bir tanesi kafi.
Hı hı.
Güzelmiş.
Çok güzel. Ağız boyuyor mu? Boyuyor. Ağzına alsana. <laughs>
<laughs>
Mavi kanamış gibi duruyor. Şimdi o zaman denemediklerimizi deneyelim. En sonunda ekşi yüzü alalım.
Hı hı.
Ondan önce de Fanta'yı.
Evet.
Karpuzlu Fanta. Karpuzlu Fanta'yı siz seversiniz diye size de ikram edeceğim. Telefondan telefona. <laughs> Evet o zaman başlayalım. <laughs> Snowball'ı alalım. Snowball böyle, içinde de marshmallow var büyük ihtimal. Dışında Hindistan cevizli. En nefret ettiğim şu hayattaki bir Hindistan cevizi, iki çilek. Ama nedense güzel.
Aslında sen küçükken çilek severdin. Çilekli puding falan yerdin.
Ben bazı şeylerde severim çileği.
Hmm.
Hı hı. Huhu.
Evet, görüntüsü güzel ve değişik.
Böyle. Şu an tam açamıyorum.
Kar topu gibi.
Evet, kar topu gibi tam. Acaba ben bunu alsam, dışarıda bir insan alsam kar topu mu kar mı yağıyor der mi ki?
Ama biz Erdem'de olduğumuz için kar fazla işe yaramaz o fikrin.
<laughs> Bunu ben Muş'ta deneyeyim bir.
Kesinlikle.
Evet. Şimdi bunu böleyim. Her zaman gibi.
Bölme, ben yemeyeceğim hayatım.
Hayır.
Hayatım gerçekten.
<laughs> Bizim videomuzda adam aç gönderme mesela.
Tamam ama değişik lezzetler takarken hani karnınız çok doyuyor ya, anlatamıyorum derdimi. Çok değişik şeyler, tatlı tuzlu oydu buydu falan yedik o yüzden. Ama bakıyorum görüntüsü mükemmel arkadaşlar. Siz de alıp yiyebilirsiniz. Fiyatı da uygun. 101'de satılıyor.
101 mi? Şok değil miydi?
Evet. Affedersiniz, şokmuş.
<laughs> Bari 1 gram alaydım.
Efendim?
Bari 1 gram alaydım.
1 gram alırım sonra.
Şu çocuğu kendinden alsana ya.
Evet, kedi bizim poşetimizle oynuyor. Şu an siz göremiyorsunuz ama.
Sakız çiğnemeye bayılıyor kendisi.
Evet, kedimiz sakız çiğnemeye bayılıyor. Evet Nazlı Hanım, söz sizde, buyurun.
Şimdi yiyeceğim. <laughs> Tam anlayamadım. Tadı aynı ne gibi biliyor musunuz? Köstebek pasta var ya.
Evet.
Onun tadı gibi.
İçinde krema gibi bir şey var zaten. Köstebek pastayı andırıyor, evet.
O köstebek pasta gibi. Hı?
10 numara 10 yıldız. 5 yıldız değil yani, 10 yıldız.
Evet. Sakızı nasıl götürdü aldı? Sakız paketini alıyor.
Sakız paketi <laughs> açmaya çalışıyor, yüz kayımı. Arkadaşlar sakız paketini alıp geldim. Şimdi ben bir de bu videoyu editlemem var şimdi. Müthiş bir şekilde. Şimdi nedir onun adı? Ne deneyecektik? Ne yapıyorsun yavrum? Şimdi ne kaldı geriye? Yemediğimiz. Ha, biskolata.
Poşetine bak.
Biskolatayı normalde yemişizdir ama biz bugün şansımız neye göreymiş ona bakıp yiyeceğiz. Merak ettik çünkü. Hadi bakalım.
<laughs>
<laughs> Oy. Oy. Ay parmağım.
Ne oldu? Gel bakayım. Ne oldu teyzeciğim?
Acıdı şu an.
Geçti mi?
Evet.
Ver ben açayım istersen, elini açsın.
<laughs> Gel yavrum, gel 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 gel.
Gel anneciğim. Evet, bakalım Nazlı'nın şansına ne çıkıyor?
Hadi bakalım.
Bir tane seç. Evet, şeklini göster arkadaşlara.
Böyle sevinçten zıplıyor böyle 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 böyle.
Neymiş ben de bakayım.
Bak şu. Hadi çılgınca dans et.
Evet.
Deneyelim mi?
Hadi çılgınca dans et. Evet, dans ediyorsun.
Ben bunu sürekli yaparım yani. <laughs> Sıkıntı yok.
Evet, bakalım ben ne çekeceğim. Bakmadan çekelim.
Mektup.
Mektup. Bakalım o ne demekmiş. Kendine nostaljik bir hediye ver. Düşünürüm.
Çiçek sepetinden alabilirsin.
Kesinlikle. <laughs>
Çiçek sepeti reklamı da yapmış bulunmaktayız arkadaşlar. Bir tane daha çekelim mi? Çok hoşuma gitti. Çok eğlenceli. Bu ne? Topuklu ayakkabı. Woohoo, yeni yerler keşfet.
Yeni yerler keşfet.
Gördüğünüz gibi topuklu ayakkabı. Sen de şimdi sıra.
Bunun güneş. Bir güneş tepenin, yani bir güneş değil, güneş tepenin arkasından doğru. Yanlış söyledim. Bakalım hemen o ne demekmiş. Güneşin doğuşunu izle. Her gün.
<laughs> Şimdi sırada ne var? Tatmadığımız.
Fanta ile ekşi yüz. Değil mi?
Hı hı.
Hı. Bu ikisini deneyeceğiz. Ben bir Fanta'yı alıp geleyim. Fanta'yı büyük ihtimalle dolaba koyduk. Evet arkadaşlar, Fanta'mız burada.
Yeni tatlar, yeni lezzetler keşfet.
Bir tane fotoğraf çekilelim mi? Onu kapağa koyarım. Kapak fotoğrafı.
Fantayla.
Hı hı.
Tabii ki.
Kapak fotoğrafı yapalım ki öyle girip de görsünler, izlesinler.
Şey yapabilirsin aslında. Videodan sonra güzel bir fotoğraf çekeriz sana.
Hı hı. İkimiz çekilelim bence.
Peki.
Tamam. Evet arkadaşlar, Fanta'yı aldık. İçine koyduk birazcık, şu kadar falan. Şimdi bunu deneyeceğiz. Hadi bakalım. Tadı güzel. Asitli gibi. Ama yani normal Fanta'nın asidi hani az geliyor ya bize. Ondan çok daha fazla asitli. Yani ağzınızı yakıyor. Boğazınızdan girerken. Çok yakıyor. Bir de şey
Ağzınızdan girerken boğazınızı yakıyor.
ağzınıza giriyor. Bu şuranızı yakıyor.
<laughs> Prensesim benim ya.
Şuranızı yakıyor ama şey böyle tadı güzel. Yazın içmek için çok güzel. Nedir onun adı? Kokusu da aynı karpuz gibi. Tamam. Bir saniye.
Evet.
Evet. Şimdi Barbie'm deniyor.
Hemen deniyorum. Açıkçası pek benlik bir lezzet değil. Kokusu evet karpuz, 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 karpuz kokuyor. Ama sanki şekerli su gibi geldi bana ama bilemedim.
Öyle evet. Tadı biraz öyle. Gel aşkım aşkım dur.
Şekerli su gibi.
Sen çok tatlısın. Tamam. Seni indirelim. Evet. Şimdi ekşi yüzleri deniyoruz. En sonunda hepsini detaylı bir puanlama yapacağım tekrar. Baştan sona kadar.
Ben açayım istersen bebeğim. Eline tamam.
Açacağım. <laughs>
Şöyle, evet. Her zamanki gibi. Neyse sonra alırız.
Ben bunu yiyeceğim.
Hazır mısın? Hep bu anı bekliyordum.
Bizim bunlardan okul kantininde satılıyordu. Ama bunların bazı çakmaları vardı. Bize okul kantininde onlar satılıyordu. Dışı böyle pürüzlü değildi ve şeydi. Renk de vermiyordu aslında.
Nazlı ben deniyorum.
<laughs>
Hmm.
Aşkım gel.
Çok ekşi. Ama güzel. Evet. <laughs>
Eskisinden daha ekşi gibi geldi bana.
Hmm.
Daha ekşi yapmışlar.
Hmm.
Evet Nazlı Hanım, söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Şimdi hepsini detaylı puanlama yapacağım. Evet, senle birlikte. Mokka nasıldı?
10 üzerinden 6.
10 üzerinden 5 falan.
Aynen.
Fazla bir şey yok. Geliri yok. Mesela normal soğuk kahve çok güzeldi. Şimdi buna bakalım. Ekşi yüz 10 üzerinden.
10.
Tamam.
Bayıldık. Çok ekşi.
Evet, 10. Amacımız da o zaten. <laughs> Biskolata.
Tadı güzel. 10 üzerinden 10 ve eğlenceli.
10 üzerinden 10 ve eğlenceli dediği gibi. Çünkü bunlarla hem modlarımıza göre şekil alıyoruz ve çok eğlenceli. Bunlarla oyunlar oynanabilir. Evet, şimdiki Çokomel. Kaç sence 10 üzerinden?
10 üzerinden 10. Çünkü kahvenin yanında çok güzel gider. Az önce de söylemiştim. Lezzetli.
Ben de dediğim gibi normalde çileği sevmem ama bunun içindeki çileğin tadı çok güzel geliyor. Ve ben de 10 üzerinden 10 veriyorum. Şimdi bundan da yedik. Buna 10 üzerinden.
İşte bu da her zamanki pamuk şeker tadında pamuk şeker değil mi Nazlıcığım?
Evet.
<laughs> 10 üzerinden 10 tabii ki.
Tamam o zaman buna da 10 üzerinden 10 verdik. O zaman diğerlerine bakalım. Şimdiki şurada evet. Snowball'imiz var. Şu topçuk kar tanesi. Dışarıdan balkona fırlatacak insanlara.
Evet.
Benim buna 10 üzerinden puanım köstebek pastaya benziyor biraz tadı. 10 üzerinden 9 falan.
Ben bunu tatmamıştım ama eminim güzeldir.
Hı hı. Buna geliyoruz. Bunu tatmıştın değil mi?
Onu da tatmadım ama benim oyu ben normalde yediğim için biliyorum.
Tamam o zaman. Ay ışık gitti bir an. Gördün mü, ışık değişimi oldu.
Hı hı.
Benim de buna 10 üzerinden puanım 9. Güzeldi evet. Hem böyle bir paket yapmaları sokak hayvanları için hem iyi olmuş hem de çok düşünmüşler. Ben beğendim.
Evet. O yönden çok mükemmel.
Hı hı. Şimdi nazar sakızları. <laughs> Kaç veriyorsun?
10 üzerinden 10 çünkü benim çocukluğumun sakızı. Yiyince bir an işte o zamanlar evet nostalji geldi.
Nostalji geldi. Hani kutunun arkasında sana nostaljik bir hediye ver yazıyordu ya. Al sana nostaljik hediye.
Aynen aynen.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Evet, şimdi o zaman buna da ben 10 veriyorum. Bundan bizim kantinde de satılıyordu. 25 kuruşa satıyorlardı. <laughs> Çok güzeldi tadı. Ben de buna 10 veriyorum. Şimdi o zaman ilk soğularımız kaldı. Bunu tabii nerede? Bunun diğer yarısı diyecektim.
Hemen şuradan.
Arkamızdaymış.
Buna kaç veriyorsunuz?
Onu ben tatmamıştım ama
Evet, hatırladım şu an.
önceden bir kere ben denemiştim onun gibi bir ürün. Yani aslında bunun başka bir paketlisini denemiştim.
Hı hı.
Evet, güzel gibi ama benlik hiçbir şeyler değil.
Hı hı. Ben buna mesela Kinder'in olanını bunun Kinder Surprise'a tadı onunkisinin biraz daha şeydi. Çok içinde toplar vardı ama tadı çok sert geliyordu. Çikolata da çok bastırıyordu. Ama bununkisi hem beyaz çikolata hem bunda ikisini karıştırınca tadı çok güzel oluyor ve ayrı ayrı da çikolata da çok güzel. Oyuncağına da bayıldım. Ay boğazıma <laughs> nefes kaldım. Evet, şimdi bunun oyuncağına da bayıldım. Diğerinin de oyuncağına bayıldım. Harfler hele ki çok hoşuma gitti. Onları ben odama koyacağım kesinlikle. Hemen bunu da bırakayım. İşte bununla. Son kalan. Bunu da Barbie'm yemedi yine. <laughs> Ben puanlıyorum o yüzden. <laughs> Külahlar güzeldi. Zaten normalde ben bunu küçükken yani 4-5 yaşlarında yerdim. Güzeldi tadı. Beğendim. Ay böyle yaptım. Beğendim. O zaman son olarak ne kaldı? Başka bir şey kalmadı.
Evet.
O zaman şunu yapacağım. Çok mutluyum çünkü. Oyuncağım mı var?
Poşetin içinden diğer parçasını alalım.
Nereye? Poşetin içinde miydi?
Hı hı.
Evet, burada. Evet. Şunu şöyle şuraya takıyorsunuz. Ama niye olmadı bu?
Ben istersen ben yapayım.
Aa evet, şeymiş, tamam yap buldum.
Anneciğim.
Bunun diğeri.
Şöyle.
Evet, bu da böyle. Ben bunu odama kesinlikle koyacağım. Çok beğendim. Hepinizi çok seviyorum. Takipte kalmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınıza cevap veriyorum ve kalp bırakıyorum. O zaman hepinizi çok seviyorum. Bay bay.